Üzerimizde kıyafet varken güneşlenmek bile sağlığımız için son derece faydalı. Bunun için bir şart var. O da bu işin ya sabah güneş doğarken yani şafak vakti ya da güneş batarken yani güneş gurub ederken, dünya gene kararırken yapılması icap ediyor. Sebebi de şu, güneş ışınlarında bulunan bizim gözümüzün algılamadığı ve ısısını da fark edemediği kızıl ötesi ışınlar. Bunların dalga boyları uzun, 830 ile 860 nanometre arasında. İşte yapılan araştırmada insanların üzerinde kıyafet varken bunların bir led vasıtasıyla uzun dalga boyundaki bu kızıl ötesi ışınlara maruz bırakılmaları, hatta bunların bazılarının gözleri kapalı olsa bile bu ışınların kıyafetlerden geçerek vücuda girip sistemik etki, yani bütün vücudu ilgilendiren etkiler ortaya koyduğu gösterildi. Araştırma 40 sağlıklı katılımcı üzerinde yapıldı ve bunlar üzerinde kıyafet varken bu led ışıklarının karşısında ışınlar göğüslerine gelecek şekilde bu ışınlara maruz bırakıldılar. Bunlara hem araştırmadan önce hem de araştırmadan 24 saat sonra gözlerde renk ayrımını hisseden bir takım testler uygulandı ve görüldü ki üzerinde kıyafet varken, hatta gözleri kapalı iken bile bu kızıl ötesi ışınlara maruz kalmak görme keskinliğini, renk ayrımını belirgin derecede arttırıyor. Peki sistemik etkileri olduğuna göre bundan başka organlarda etkilenmez mi? Elbette etkilenebilir. Gözün seçilmesinin sebebi bu. Sebebi şu, gözde ışığı algılayan fotoreseptör hücreler var. Ve bunlar yaşlandıkça bunlar fonksiyonlarını kaybediyorlar. Bunun sebebi de bunlardaki mitokondri adı verilen enerji santrallerinin yaşlanmayla birlikte azalması ve artık eskisi kadar enerji üretememeleri. Hatta vaktinde tespit edilemediği zaman bu fotoreseptörlerdeki yaşlanmanın getirdiği sonuç sarı nokta hastalığı, yani makule dejenerasyonu ki vaktinde anlaşılıp uygun tedaviler yapılmazsa iş körlüğe kadar gidebiliyor.
Size bugüne kadar güneş ışınlarının sadece D vitamini sağladığı şeklinde bir algı yaratan sözler hep söylendi. Oysa öyle değil. Tamam. Güneş ışınları yazın güneş ışınlarının dik geldiği saatlerde, yani saat 12 ile 1 arasında 15-20 dakika güneşlenerek vücudumuz yeteri kadar D vitamini sentez ediyor ve bunları daha sonra kullanmak üzere de depolayabiliyor. Ama iş sadece D vitamini senteziyle sınırlı değil. Güneş ışınlarının doğrudan deriye teması ile kalp ve damar sağlığı bakımından önemli olan dolaşımı düzenleyen, tansiyonu düşüren nitrik oksit sentezi de oluyor. Gene güneş ışınlarının tesiriyle vücutta endorfin ve serotonin adı verilen ve halk arasında mutluluk hormonu diye bilinen hormonların sentezi de artıyor. Gene güneş ışınlarının etkisiyle bağışıklığın en temel hücrelerinden olan T hücrelerinin vücuttaki bir olay yerine gitmeleri, göçmeleri hızlanıyor ve daha etkili hale geliyor. Görüldüğü gibi güneş ışınları sadece derimize doğrudan temas ettiği zaman değil, kıyafetlerden geçerek bile vücudumuza giriyor ve etkisini de gösterebiliyor. Bundan muhtemelen beyinde, kalpte, işte ciğerlerde, kemiklerde, vücuttaki bütün organlarında fayda görmesi mümkün. Onun için size tavsiyem, zaten hep söylüyorum, sabah erken kalkın, güneş doğarken ve yürüyün. Gene akşam üzeri, yani güneş batarken gene yürüyün. Bunun için çıplak olmaya gerek yok. Üzerinizde kıyafetler olabilir. Hatta bir bankta oturursunuz, gözünüzü kapatırsınız, hülyalara dalarsınız ve işte o batan akşam güneşinin sizin derinizden, kıyafetinizden geçip deriden geçerek vücudunuza girmesi ve bütün vücutta etki göstermesi gene de mümkün olabilir. Atalarımız vakti zamanında akşam güneşi güzele vurur demişler. Doğru söz. Bir şey diyemiyorum. Atalarımıza saygım sonsuz. Ama ileride tabii ki dünyanın kanunu bu. Ben de bir ata olacağım. Onun için şimdiden şu sözü söylüyorum. Güneş ışınları sadece güzele değil, akıllı insanlara da vurur. Kendinizi lütfen sabah güneş doğarken, akşam güneş doğarken güneş ışınlarına maruz bırakın.